Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça muhtasar tefsir çalışmaya devam ediyoruz ve iki yüz yirmi sekizinci sayfaya gelmiştik. Hud suresinin altmış üçüncü ayeti kerimesiyle başlıyor bu sayfa. Kâle ya kavmi, Salih aleyhisselam dedi ki ey kavmim, eraeytum, ne dersiniz? İn kuntu ala beyinetin min rabbi, ben Rabbimden gelen apaçık bir delil üzere isem ve atani minhu rahmeten, ve katından bana bir rahmet yani peygamberlik vermişse, femen yansurini minallahi, e, bu durumda e, Allah'a karşı kim bana yardım eder? İn asaytuhu, ona isyan edersem, fema teziduneni, o zaman siz artırmazsınız e, bana gayre tahsir, hüsrandan, zarardan başka bir şey artırmazsınız. Tefsirinde şöyle diyor. Kâle Salih, Salih aleyhisselam radden ala kavmihi, kavmine cevap olarak dedi ki, ya kavmi ehbiruni, bana haber verin. İn kuntu ala hüccetin vâzihatin min rabbi, Rabbimden apaçık bir hüccet, bir delil üzere isem, ve a'tani minhu rahmeten ve hiyen nübüvve, ve katından bana bir rahmet yani nübüvvet vermişse, femen yemna'uni min ikabihi in ene asaytuhu, ona isyan edersem beni onun ikabından yani cezasından kim men eder? Biterki tebliğ ma emereni, evet bana emrettiği tebliği e, terk, et, terk ederek isyan edersem, bi tebliğihi ileykum, ve bana tebliğ ettiğini size tebliğ etmeyi terk edersem, fema teziduneni gayre tadlilin, siz bana sapmaktan başka, dalaletten başka ne artırırsınız? Ve ba'de an merdatihi, ve onun rızasından sonra siz bana sapıklıktan başka ne artırırsınız? Yani başka bir şey artırmazsınız. altmış dördüncü ayet-i kerime ve ya kavmi, ey kavmim, hâzihi nâkatullahi lekum, İşte size Allah'ın dişi devesi el ayeten, bir mucize olarak, fezerûhâ, onu bırakın, teekul fi ardillahi, Allah'ın arzında, yurdunda, toprağında yesin, ve la temessuha bisu'in, ona kötülükle dokunmayın, feyehuzekum, yoksa sizi yakalar, azabun garibun, yakın bir azap yakalar. Evet, e, tefsirinde şöyle diyor. Ya kavmi hâzihi nâkatullahi lekum alameten ala sıdkı.
Benim doğruluğuma bir alamet olarak size işte Allah'ın dişi devesi. Fetrukuha ter'a fi ardillah. Bırakın onu Allah'ın arzında otlasın. Ve la tetearradu leha bi eyyi ezen. Ona herhangi bir eziyetle müdahale etmeyin. Yani ona musallat olmayın, ona hücum etmeyin. Feyenâlekum azâbun qarîbun. Size yakın bir azap erişir. Min ve vakti akrikum leha. Ee, evet, ona akır e, zarar vermek demek. Yani ona zarar e, verme vaktinizden itibaren ona zarar verdiğiniz anda size bir azap erişir. Feakaruha. Burada ise bakın akır boğazlamak manasına geldi. altmış beşinci ayet-i kerime. Yine de onu boğazladılar, kestiler. Fekale dedi ki temette'u, faydalanın, bekleyin, yaşayın. Fi darikum, yurdunuzda. Selâsete eyyam, üç gün. Zâlike vaadun, bu bir vaat, bir tehdittir. Gayru mekzub, yalanlanmayacak bir tehdittir. Feneharuha, onu e, boğazladılar. Evet, im'an e, burada e, daha da ileri gitmek manasında fiile beraber. İm'anen fit tekzib, yani yalanlamada daha da ileri giderek veya yalanlamanın ötesine giderek onu e, boğazladılar. Fekale lehum Salih. Salih aleyhisselam onlara dedi ki istemte'u bil hayati fi ardikum müddete selâseti eyyam. Evet, yani üç gün boyunca e, toprağınızda, ardınızda yaşam sürün, yaşamdan faydalanın. E, min akrikum iyyaha, onu kestiğiniz günden itibaren üç gün. Sümme ye'tikum azabullahi, sonra size Allah'ın azabı gelir. Fe ityanu azabihi, azabının gelmesi ba'de zalik, bundan sonra vaadun vaki'un, gerçekleşecek bir vaattir. La mahalete, muhakkak ki e, gayre mekzub, yalanlanmayacak şekilde. Bel huve vaadun e, sıdkun, o dosdoğru bir vaattır, bir sözdür. E, altmış altıncı ayet-i kerime felemma ca'e emruna, emrimiz geldiğinde necceyna salihan, Salih'i kurtardık vellezine amenu ma'ahu, ve onunla beraber iman edenleri bir rahmetin minna, katımızdan bir rahmetle ve min hizyi yevme izin ve e, yemin hizyi yevmi izin, yani o günün e, hizyinden, yani rezilliğinden kurtardık. İnne rabbeke, Muhakkak ki senin Rabbin huvel kaviyyu, güçlü olandır, el aziz, aziz olandır. Tefsirinde şöyle diyor. Felemma ca'e emruna bi ihlakihim, onları helak etme emrimiz gelince sellemna salihan vellezine amenu ma'ahu bi rahmetin minna, katımızdan bir rahmetle Salih'i ve beraberindeki iman edenleri kurtardık. Ve sellemnahum min hevani zalikel yevm ve zilletihi, onları o günün işte rezilliğinden ve zilletinden kurtardık. İnne rabbeke eyyuher rasul, senin Rabbin huvel kaviyyül aziz, güçlüdür, azizdir. Ellezî lâ yugâlibuhu ahadun. Hiç kimse ona galip gelemez. Ve lidâlike, bu yüzden ehlekel ümemel mükezzibe, yalanlayan milletleri, ümmetleri helak etmiştir. altmış yedinci ayet-i kerime ve ehadellezîne zalemus sayhatu, zulmedenleri ise bir ses yakaladı. Korkunç bir ses. Fe esbahu fî diyârihim câthimîn, yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Ve ehade savtun şedidun muhlikun semude. Evet, o Semud'u helak edici şiddetli bir ses yakaladı. Fematu min şiddetihi, ve onun şiddetinden hemen öldüler. Ve asbahu saqitine ala vucuhihim, yüzüstü düştüler. Kat lasakat vucuhuhum bitturab, yüzleri toprağa yapıştı diyor. Ke en lem yagnev fiha, sanki orada hiç yaşamamışlardı. Ela, dikkat edin, inne semude keferu, Semud inkar etti Rabbehum, Rablerini. Ela, dikkat edin, bu'den li semud, Semud uzak bırakıldı Allah'ın rahmetinden. Tefsirinde şöyle diyor. Ke en lem yuqimu fi biladihim fi ni'metin ve ragdin ayşin. Evet, onlar sanki kendi beldelerinde e, o bol rızıkta, bol nimet içinde yaşamamış gibiydiler. Ela, dikkat edin, inne semude keferu billahi rabbihim, Semud Rableri olan e, Allah'ı inkar ettiler. La zalu müb'adine min rahmetillah, ve onlar Allah'ın rahmetinden uzak e, oldular. Ve lekad caet rusuluna İbrahim'e bil buşra. Evet, hakikaten andolsun elçilerimiz İbrahim'e müjdeyle geldiler. Kalu selamen, ve selam sana dediler. Kale selamun, o da selam size dedi. Fema lebise, gecikmeden, en cae, yani çok geç kalmadan, cae bi iclin haniz. Evet, haniz kızartılmış, kızartılmış bir buzağıyla geldi. Tefsirinde şöyle diyor. Ve lekad caetil melâiketu fî heyeti ricalin ila İbrahim aleyhisselama. E, adamlar heyetinde, adamlar şeklinde Geldi melekler. Mübeşşirine iyyahu ve e, zevcetehu bi İshak. Onu ve eşini İshak'la müjdelediler. Sümme bi Yakub, sonra Yakub ile. Fekâlel melâike, melekler e, selamen dediler. Feredde aleyhim İbrahim bi kavlihi selam. İbrahim de onlara selam diye cevap verdi. Ve zehebe musri'an, hemen koştu. Fecâehum bi eclim meşvi, kızarmış bir buzağı getirdi onlara. Liyekulu minhu, ondan yesinler diye. Zannen minhu ennehum rical. Onları adamlar, erkekler zannederek. Felemma ra'a eydiyehum la tesulu ileyhi, fakat ellerinin ona uzanmadığını görünce e, nekirehum, evet, hoşlanmadı. E, yani onların bu davranışından. Ve evcese minhum, onlardan dolayı bir e, hifeten, bir korku hissetti. Kalu, dediler ki la tehaf, korkma. İnna, biz ursilna, gönderildik ila kavmi Lut. Lut kavmine gönderildik dediler. Tefsirinde şöyle diyor. فَلَمَّا رَأَى İbrahim enne eydiyehum la tesulu ilel icli. Evet, onların ellerinin buzağıya uzanmadığını görünce ve ennehum lem yekulu minhu, ve ondan yemediklerini görünce istenkere zâlike minhum. Ve onlardan dolayı ürktü, yani hoşuna gitmedi ve ehfâ fî nefsihi el havfe minhum. Ve içinde onlardan bir korku gizledi. Felemmâ ra'etil melâiketu havfehu minhum. Evet, melekler onun kendisinin kendilerine korktuğunu görünce kalu, dediler ki la tehaf minna, bizden korkma, nahnu ba'athenallahu, Allah bizi gönderdi ila kavmi Lut, Lut kavmine linuazibehum, onlara azap etmemiz için. yetmiş birinci ayeti kerime ve emraatuhu kaimetun, onun karısı, e, yani İbrahim'in karısı e, kaime, ayakta idi. Feddahiket, güldü bu sözleri duyunca. Febeşşernaha bi İshak'a, biz ona İshak'ı müjdeledik. Ve min verai İshak, İshak'ın ardından da Yakub'e, Yakub'u müjdeledik. Tefsirinde şöyle diyor. Ve emraatu İbrahim Sare kaimetun, e, o ayaktaydı. Fe ehbernaha bima yesurruha, onu sevindirecek şeyi ona haber verdik. Ve huve enneha telidu İshak, ki o haber neydi? İshak'ı doğuracağı. Ve yekûne li İshak veledun, İshak'ın da bir çocuğunun olacağı. Huve Yakup isminde. Fedahiket, güldü ve stebşeret, sevindi bima semiat, duyduğu habere. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin derslerinden, hikmetlerinden bazıları. İnat ve istikbarul müşrikine, müşriklerin inadı ve kibirlenmesi, büyüklenmesi. Haythu lem yu'minu, çünkü onlar e, bir ayetin Salih aleyhisselamın mucizesine iman etmediler. Ve hiye min azamil ayat, ki o en büyük ayetlerden idi. Yine bu e, kısımda, bu sayfada ne var? İstihbabu tebşiril mümin bima huve hayrun leh.
E, yani mümini onun için hayır olan şeyle müjdelemenin güzelliği var. E, meşruiyetü's selam e, limen dehale ala gayrihi e, ve vücubur red. E, evet, e, yani bir yere giren kimsenin selam vermesinin meşruiyeti ve ona e, selamla e, cevap verme. Vücubu ikrami dayf ve misafire ikramın gerekliliği bu e, ayetlerde var. E, dedi ve burada sayfa bitti. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.